Ufak hareketlenmeye çalışıyor ama yani aracın canını bir miktar kaybettiler. O araç tütmeye başladı. Unity'nin üzerine giderlerse ölecekler büyük ihtimal.
Bunu yapmamaları lazım. Bunu denememeleri lazım. Burada durmaları lazım kesinlikle.
Biraz daha yukarı çıkar sanki. Az, azıcık daha tamam.
Yani
Tamam artık. Bir yandan da bakıyorlar yani cover yapmak için aslında o aracı zorluyor bu kadar. Haklı olarak ben anlıyorum.
evet evet evet. Tabii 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 tabii. Tabii.
O riski almanız lazım çünkü kırk iki oyuncu hala hayatta.
Ama yani
on üç takım. Henüz bir şey çıkartamadınız bu oyundan.
yani o aracın patlama o aracın patlaması da bir şarjör ama tutarken. Yorum.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Evet, devamı şimdi gelecek gibi. Fena da bir noktaya gitmiyor aslında Diamante. Biraz daha sollu gidip yukarıya doğru giderse aslında e, yani futbolistle karşılaşacaklar ama futbolist oyuncuları da sanırım biraz dağınık gibi gördüm ben ama tam da emin değilim, haritadan gördüğüm kadarıyla söyleyebiliyorum.
Hı hı. Şimdi burada Frozen Modzi'yi bekliyor. Gayet sakin. Tabii iki arkadaşını kaybetmişti. Keç'in de yine bombaların etkili olduğundan bahsedelim. Oraya doğru denemeler. Frozen'ın şu anda önüne geçmiş olsalar bile aslında açıkta kalacaklar. Evet, yani haliyle haliyle açıkta kalırsınız oraya öyle çıkarsanız. Arkanıza bakmanız lazım. Alan kenarını bir kontrol etmeniz lazım. Burada dört takım mı var, beş mi var? Ben mi yanlış görüyorum diyeceğim.
Çok.
Onu bence birazdan sayarız. Çünkü Bitcoin burada, Modzi burada. Yan tarafta yine iki ekip görüyorum. Tam olarak isimlerini kestiremedim.
altı var. altı, altı ya da yedi, altı ya da yedi var bu arada, öyle bir şey.
altı da olabilir. Evet. Aynen öyle. Rain bu tarafta yine.
Uuu, karşıya verdi Anıl, karşı.
Blaze alt tarafta.
Çok ters attı. Karşıya doğru verdi. Ya yüzde
Karşıda şu an Beşiktaş ve Klas var. Ama onlar da o alanla girebiliyorlar mı ona emin değilim.
Klas biraz açıkta kalıyor. Yani yüzde yirmilik ihtimal yukarıya doğru gerçekleşti. Bakalım geri kalan o düşük ihtimalle gerçekleşecek mi yani? Yolun karşısına atacak mı?
Frozen indirildi bu arada.
Solda
Solus orada bir skor çekmeye çalışıyor. Tabii Modzi'nin de sen az önce söylemiştin. Takımları konuşurken bugünkü performansı beklenenin birazcık daha dışındaydı. Bitcoin bu arada öyle bir yerde ki yani girip savaşıp rahatsız edip edip geri çıkabiliyorlar. Oo, araç patlamasından Frozen'ı kaybetmişler. Punisher'ı kaybetmişler yani.
Punisher'da. Yekta ve Nihat hayatta kaldırabilecekler sanırım onları ama yani buradan devam etmeleri çok kolay olmayacaktır.
Hı hı. Burada artık skor puanı oynayacaksınız. Aynısı Keç'in aklına gelmiş gibi gözüküyor. Affetmedi. Hemen iki rakibini yakaladı. Şimdi burada bir mermiye daha ihtiyacı var. O mermi de gelince gayet temiz şekilde Modzi'nin beşinci skorunu alıyor. İki kişi hayattalar. N X kadrosu arada kalmış gibi gözüküyordu. Şimdi burada Raum arka taraftan spreylemeye başladı. Bir futbolist oyuncusunun daha üzerine doğru gittiler yanlış görmediysem. Lutzu ve Lovazin'in üzerine gitmişler.
Uuu, hepsini vurdular.
Onları almayı başardılar mı emin değilim ama futbolist iki oyuncusunu kaybetti.
Vurdular.
Bunu görüyoruz. Lutz ile Lovazin şu anda yerde. Raum'un oraya gitmesi galiba mümkün. Ama kaldırabilecek pozisyonu olacak mı?
Kaldırır, kaldırır, arabayı çeker, kaldırır.
Ve kaldırırsa çok avantajlı kalacaklar.
Zesi iyi yere girdi bu arada.
Oo.
Zesi'nin konumu bayağı temiz. Onu benim bir söylemem lazım. Aracıyla beraber tatlı bir noktada kaldı. Modzi elenmiş.
Sanırım futbolist elendi böylelikle. Bu arada evet.
Evet, Raum'da düşünce futbolist eğleniyor. Artık sadece beş takım hayatta. Şöyle bakmak lazım. Beyaz Işık, Hev, Rain, Class kadroları, yanlarında da Unity. Ama Unity sıkıştı mı acaba? Hayır. Unity hala, hala alanın içinde. Class birazcık dışarıda kalacak. Açığa çıkmak zorundalar ve artık araçlardan cover yapma şansları yok. Unity'nin de yeri çok kötü. Yani kimsenin açısı yok. Kimsenin bir milimetre fazladan e, pozisyon yaratabilecek açısı yok. Yine bir kez daha oyunun e, alanla beraber belirlendiği e, güzel bir gün <laughs> izliyor olacağız diyecek bir şey bulamıyorum yani. Ve çok net alanla belirlenecek artık. Yani buradan bir oyun kurmanız hangi takım olursanız olun, yani şu pozisyonda çok zor, senin de söylediğin gibi.
Çok zor.
Hatta mesela Unity'nin olduğu yeri düşün. Class'ın olduğu yeri düşün. Herkes alanın kenarında. Bir tek Enjoy alanın ortasında sayılabilir. O da hani en ortasına yakın olan isim.
Hı hı.
Belki onun bir şansı. O da tek başına kalmanın tabii dezavantajını yaşıyor.
Nereye, evet, nereye vereceği belli edecek şu anda galibi.
Hı hı.
Eğer tabii ki de çok kötü bir oyun gelmezse avantajlı ekiplerden ya da ekipten.
Evet.
İşte merakla. Ee, Unity çok fena olmayan bir durumda. E, Beyaz Işık Diş.
Bu arada Unity'nin sekiz skoru var. Buradan artık kaybetseler de onlar için kötü bir oyun değil.
Evet. Yani Beyaz Işık Diş için fena bir konum değil.
Kimseye vermedi bu arada <laughs> Sinan. Hani Unity yakın ama çıkmak zorundalar alan dışında.
Evet, evet.
Zesi bu arada bitiriliyor Sylas tarafında. Alan adeta dedi ki içinde oyuncu olmayan bölgeyi buluyorum. Oraya gönderiyorum.
Oraya da veriyorum. <laughs>
Ne yaşıyorsanız yaşayın. Yani benden çıksın gitsin, suçu bana atmasınlar. Ne olursa olsun dedi ama tabii dediğimiz gibi Unity mesela bir tık daha, Enjoy yine bir tık daha alana yakın oldukları için avantajlı diyebiliriz.
Daha avantajlılar. Klasın işi çok ama çok zor. Yani alana girebildikleri ilk nokta neredeyse yol.
Hı hı.
Ee, yani çok açık. Çok açık.
Sisleri var mı?
Yani olsa bile yetmez bence de.
Mesela.
<laughs> Olsa bile o durumda çok zor.
Yo, ben skor çekebilmek adına dedim. Sisin sağından solundan bir şeyler deneyip belki küçük küçük hamleler.
Ha evet. Tabii.
Veya burada çıkmadan önce Unity'den bir oyuncu indirebilirlerse. Unity de bu arada yani avantajlı gibi dedik ama kafasını kaldıramıyor ki çocuklar. Ne yapabilirler burada?
Evet. Kimse kaldıramıyor ama. Aynı şey bütün takımlar için geçerli.
Evet, arka tarafta Diamante mesela tek başına şu anda sürünmeye devam ediyor. Sadece dört ekip kaldı. Yavaş yavaş gelmeye başlayacak alan Sylas canını basıyor. Raze burada yani mantıklı mantıklı da bir hamle yapmışlar.
Evet, Reis'i Silas'a vermiş.
Aynen öyle. Cheetah veya Dark aynısını deneyecek mi merak ediyorum. Çok da öyle bir şansları yok gibi. Dark şu anda aim'ini koydu. Bekliyor. Raze'i mi buldu? Hayır. Hayır.
Hayır.
O vuramamış. Alana düşmüş. Dark sürünüyor. Enjoy onu görebilir. Enjoy onu görebilir.
Ya Unity şu anda bu hamlesiyle ciddi bir avantaj yakaladı.
İyi durumda.
Yalnız artık birinin kafasını çıkartıp bakması lazım. Birinin kafasını çıkartıp bakması lazım.
Ay çıktı da düştü.
Enjoy marjinali aldı. Yani sadece altı oyuncu hayatta ve Dark'ı görmüyor. O kadar yani bir milimetre daha bir milimetre daha sağa çıkabilse farkına varacak.
Bir canı var Dark'ın. yirmi bir tane aid'i var Diamante'nin, yirmi. Sabaha kadar aid basar orada bu arada.
Basar. Ben galibiyet yazarım ya galiba.
Basar. Herkes aid'e düştü.
Görmek lazım. Gerçi Dark alana girdi. Onun öyle bir avantajı var. Unity iki oyuncuyla alana girdi.
Evet, Dark alanda. Yok.
Enjoy da kendisini şu anda bırakmıyor.
Unity'den sanki bir oyuncu kanıyordu hala.
Silas'ın önce düşmesi gerekmiyor muydu? Enjoy basamadı orada Aid'ini. Diamante diğer tarafta düşüyor.
Dark.
En son Class da eğlenecek.
Dark kazandı.
Ve yani baktığımız zaman Unity kadrosu garip.
Unity.